Köylü kadınlar kurdukları gül serasını dört yılda dört kat büyüttü. Osmaniye'nin Değirmenocağı köyünde kooperatif kuran yirmi kadın ilk adımlarını İl Tarım ve Orman Müdürlüğü'nce açılan süs bitkisi yetiştiriciliği kursuna katılarak attı.
Talep Osmaniye'nin içine daha fazla olduğu için elimize e, nasıl diyeyim daha fazla burası takviye olunca Elbistan'a ve İskenderun'da çalışmaya başladık.
iki bin on sekizde katıldıkları kursu başarılı şekilde tamamlayan kadınlar bir buçuk dekarlık serada gül üretimine başladı. İstikrarlı büyüme kaydeden kadınlar Doğu Akdeniz Kalkınma Ajansı'ndan aldıkları destekle serayı altı dekara çıkardı.
Ama burada daha güzel oldu. Bir sürü insanları tanıdık. Ne bileyim, daha böyle farklı oldu her şey. Güzel bir şey bayanlarla da çalışmak.
Rahime Hatun Kadın Tarımsal Kalkınma Kooperatifi üyesi üreticilerin hedefi sera alanını daha da genişletmek.
Sera alanları çoğaltmak, ileride köyümüzün adını bir e, gülle bir araya gelmesini, çiçekçilikle bir araya gelmesini istiyoruz.